Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Atari oynayacağız.
Evet.
Hangi oyun?
Ataydı
Süper
Süper Mario.
Super Mario.
Mario.
Önce kim oynuyor? Lena mı?
Evet ben. Sesi geliyor.
Evet, başla bakalım Lena.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın.
Ha? Evet.
Yorum. Hmm.
Tamam.
Baba şu an Lena'nın oynadığı şey görünüyor mu?
İyiydi.
Görünüyor. İki kamerayla çekiyoruz ya.
Ne?
Ona.
Boşluktan, boşluktan yürüdü.
Nasıl yaptı?
Evet.
Değişik bir şey mi yaptı?
Evet, zıplamadı bile.
Evet. Evet.
Arkadaşlar ikinci bölümde Atari'niz varsa ikinci bölümde bir tane sürpriz bir şey göstereceğim.
Aa! Ay!
Nene buradan mantar çıkacak.
Alen hepsini biliyorsun nereden ne çıkacağını.
Evet. Çünkü şişe yerlerinden yenildiysen mantar çıkıyor.
Hmm.
Ne üstten zıpla.
Hmm.
Aşağı in. İn. Zıpla. Onu ezme. Oo. Yüz, e, beş yüz puan verdi kaplumbağaya.
İyi mi?
Evet, iyi bir puan.
Evet.
Para alırken de yirmi yüz yirmi yüz veriyor.
On üç payam oldu. Ay!
on üç para dolar. Şimdi de puanın yüz altmış, elli, seksen yok.
Sen de sesek sıkıyor.
yüz yetmiş, yirmi beş.
Alen o rakamlar büyük rakamlar. Sen onları okumaya,
Ha?
Şu
okuyamayabilirsin. Evet tamam. Onları sen okumayabilirsin.
yüz seksen, kırk, elli, yüz seksen, yetmiş.
Otur. sekiz bin yedi yüz yazıyor orada. Siz daha o rakamları öğrenmediniz Alen. O büyük rakamlar onlar.
Ha. Oo.
Lena iyi gidiyor mu? Sen oyundan bahset.
İyi gidiyor ama süresi acayip az.
Bu Süper Mario oyununu nasıl beğeniyor musunuz?
Ha? Evet
Bu
Beğeniyoruz ama
benim.
çok eski bir...
süresi az. Evet, bayağı bir azlardan kalma bir oyun.
Ay.
Evet evet çok eski bir oyun bu Süper Mario, biliyor musun?
Ama baba hala dünya e, hala tabletlerde, telefonlarda
Aa, küsürdüm ya.
Ba- evet bazen çünkü efsane efsane oyunlardan
oluyor.
Tamam.
biridir.
Oh, sonunda bitirdim ya.
Lena, aferin sana ve bravo.
Çok yoruldum.
Birinci, birinci bölümü Lena geçti. İkinci bölümü Alen mi oynuyor?
Evet.
Evet.
Böyle kural mı yaptınız kendiniz?
Arkadaşlar, arkadaşlar çok güzel bir şey göstereceğim.
Evet.
Şu kaldırım, e, şu kaldırımlarda çok güzel bir şey var.
Hazır mısınız? Evet haydi bakalım. Süper Mario hayranlarına Alen tanıt oyunu böyle bütün şeylerini göster, özelliklerini.
Oh. Arkadaşlar, ben Super Mario'yu sevmiyorum. Sadece Super Mario'nun prensesini seviyorum.
P- Prensesini mi seviyorsun sadece?
Allah, ateş diyor.
Evet.
Vay be.
O zaman niye oynuyorsun?
<clears throat>
Güzel. O da iyiymiş.
Babişka, başka, bosta, bosu,
Efendim.
Ateş yok ya.
bosu, bosu çok tehlikeli yapıyor.
Ha.
Boss yani.
Orayı kırıp ne yapıyorsun Alen?
E, paraları almaya gidiyorum.
Oradan.
İn.
Kaç tane bölüm geçiliyor bunda şimdi?
Ee, baba bunda en çok biz biz dördüncü bölüme kadar geliyoruz ama Lena ikinci bölümde takılıyor.
Dört. Dört. Evet ya.
Ben de Boss'ta takılıyorum. Yani ben sonuncu bölüme kadar geliyorum.
Ben de boşta takıyorum.
Lena, burada bir prensesi kurtarma hikayesi var. Nasıl oluyor prensesi?
Evet.
Ku- kurtarıyor musunuz en sonunda?
Evet. İlk.
Yok biz kurtulamıyoruz, zor oluyor.
Evet öyle boş.
O, o mantara deyince büyüyorsun, küçülüyorsun, bir şeyler oluyor. Onu anlat.
Evet baba küçülüyorsun.
Şu an büyüksün ama değil mi?
Evet şu anda büyüküm.
Babuşka.
Efendim.
Arkadaşlar çok güzel bir şey öğreteceğim
Aa, şey. Suda yukarıda
Öğret, öğret ah.
bilmeyenlere.
küçük bir sürpriz var.
Ha.
İstediğin yerdeki sayıdan istediğin sayıda
Şurada bir sürpriz var. Benim bir sürprizim var.
çocuklar istediğiniz sayıda em, bir şey yapabiliyorsunuz.
Sürprizim de orada zaten.
Evet, sürpriz orada zaten.
Müzik değişti sanki.
Ay!
Burada Alen bize nasıl çukura düşülür onu gösterdi.
He, he, bir sürprizim var.
<laughs> Sürpriz bu muydu Alen? Çukura düşme sürprizi.
En baba. <laughs>
Aska, sen kedi komiksin.
Güzel düştü ama ha. Oo, şimdi ne oldu? Bir bölüm daha mı geçtiniz?
Yok.
Yok.
Burada hala ikinci bölümdeyiz. Burada bir tane sürpriz var. Böyle canavarlara hep altından göster.
Babuşka.
Arkadaşlar bu borulardan şey hep hep gö, gör alt yapın boruların üstünden geldiğinde.
Çocuklar, ben bugün sabah Uber'ı New York'unu seyrettim. Umarım siz de seyredersiniz umarım sıktığında.
Ha, Uğur Böceği New York. O yeni bölümü değil mi Uğur Böceği'nin?
Evet, yeni bölüm.
Evet yeni sezonu. Yeni sezon.
Şimdiye kadar Paris'te miydi?
Al.
Evet.
Alen o şeyli yere gel.
Ay!
Alen burada bize çukura nasıl düşüleceğini bir kez daha gösterdi.
Ya
Oscar, sen, sen kaya kedi gibi komiksin yani.
Evet. Ee, o şey dediğin yere git Alen.
ben hiç para mara almayacağım.
O hani bir yer göstereceğim dediğin yere git direkt.
Evet.
Boş ver.
Ay.
Oraya gideceğim.
Tamam.
Ama zor.
Evet, bayağı bir zor yani.
Bu seferki zor.
Hop.
Şunu alsak bu iş bizde. Yes, aldım aldım.
Dan dan.
Aa bu benden minik. Alın.
Ay.
Arkadaşlar bakın sürprizim burada.
Ha.
Oo!
Buradan
Bu ne be?
İstediğiniz yere gelebiliyorsunuz buradan.
Bu ne be?
arkadaşlar ben iki dört üçü yaptım. Yani biliyorum.
Değişik bir yer buldum.
Çocuklar.
Çocuklar mı?
Evet arkadaşlar, çocuklar fark etmez.
Büyükler de
Arkadaşlar.
Herkes, hiç önemli değil.
Çocuklar.
Ah!
Bu
Ah! Ah!
bu ya çok zor.
Ee!
Bu her, her bölüm çok zordur.
Her bölümler çok zormuş.
Gide gide zorlaşıyor.
Gittikçe zorlaşıyor mu oyun?
Evet. Ha.
Game over oldu, bitti.
Sim.
Baba. En baştan yine başlıyoruz.
Tamam, biz videoyu durduralım mı yoksa devam mı?
E, devam.
Devam.
Baba tek tek ikinci da, e, oynuyor oynuyor devam etsek onları.
Tamam, tamam, devam et.
Level ikinci oyundayız şimdi arkadaşlar.
<clears throat> Bu da, bu da Mario'nun e, değişik bir
Bu da Süper Mario.
Evet.
versiyonu.
Evet. Bundan sonra da
Arkadaşlar bunda sadece kaplumbağalar olacak.
evet.
Ee, oyunun son kısmında minikler çıkıyor az önceki Super Mario'daki. O o dikenli şeyler var ya arkadaşlar.
Hayır. Evet oynuyor.
Artık canım yüzde yüz.
Yüzde yüz evet.
Allah. Siz abi her yerden iniyorlar.
Ha sonra işte.
Baba her yerden iniyorlar.
Ne yapalım yani? İnmesinler mi?
Evet inmesinler.
Keşke bu, bu
Vaa!
İnmeyin, inmeyin.
oyun.
Allah ne iniyorsun indiriyorsun?
Babişka.
Efendim?
Keşke bu oyunda sadece kaplumbağa olmasaydı.
E gelmezseniz.
Niye ya? Olsun işte, ne güzel.
Oy.
Evet.
Çok zor bu oyun.
Bunlar oyun biliyorsunuz değil mi? Hiç önemli bir şey değil.
Evet hiç önemli değil.
Sizin için en önemli olan şey ne?
Aa!
Dersleriniz.
Ödev.
Evet, ödev ve dersleriniz. Bunlar oyun, hiç önemli değil. Burada kaybetmişsiniz, kazanmışsınız hiç önemli değil.
Arkadaşlar.
Burada sadece eğlenmek önemli olan.
Evet. Eğlenmek için bu oyun.
Çocuklar ve bizim doğum günümüz geldiğinde babişkom bana gökkuşağı.
Arkadaşlar bakın zıpladığımda kafam büyüyor.
Hmm.
Evet, bu, bu oyunun değişik bir şeyi.
Bakın kafa büyüyor.
Zıplama yerine geldi.
Ay! Çocuklar.
Arkadaşım büyüksene.
Çocuklar.
Lan bomba çıktı. Yok artık. İnanmıyorum. Kapıyı kırmaya çalışıyorum.
Çocuklar.
Kapıdan yanmaya çalışıyorum.
Bizim doğum günümüz olduğunda babişkom, babişkom bana gökkuşağı iki saçlar yağıyor.
Au. Au. Uy. Anneciğim.
Gökkuşağı Barbie saçlı bebek.
He?
Allah. Dit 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 dit.
Bu biraz zormuş Alen galiba.
<laughs> Evet gerçekten zor.
Anneciğim.
İki tane kaldı hem de.
Anneciğim.
Bunun adı da mı?
Aa!
Bunun adı da mı Mario?
E, evet şimdi üçüncü Mario'ya geldik.
Evet bu da Mario ama değişik bir Mario.
Bu da başka bir Mario. Allah
Evet.
Evet.
Allah. Ama ilk oynadığımız klasikti. İlk oynadığımız klasik Mar- Mario'ydu.
Baba dördüncüye Baba e, tam
Başka altıda boğuz kayıyor. Altıda boğuz var.
Evet.
bağırken boss geliyor. Dörtte boss geliyor Lena.
Yok artık.
Ben daha hızlı boss gibi bir şey yapabiliyorum.
Hmm.
Arkadaşlar bunda da güzel bir şey var. Güzel bir şey yapacağım.
Ayın belki ben haklıyım. Arkadaşlar bunda
Bunu
kaplumbağa vardı. Ay, kaplumbağa yok.
arkadaşlar büyüyenlere oradan şey çıkıyor. Yaprak çıkıyor.
Kedi.
Arkadaşlar bir tane arkadaşım oradan almayı öğretti bana.
Orada da kedi var.
Arkadaşın adı ne?
Leon.
Ha.
Ay, ay.
Lena sen de şeyi söyle. Kanalımıza abone olmayı söyledin mi?
Baba ben söyledim. Aha.
Evet, o söylemişti.
Arkadaşlar ben bu sefer daha güzel bir taktik yapacağım.
Bakalım taktiğe.
Bak daha hızlı bir taktik.
Evet bakıyoruz.
Çocuklar, çocuklar.
Taktik işe yaramadı.
En bugün en babişko'nun gözü birazcık em siyah değil aslında em mavi.
Mavi gözlük taktım. Onu mu diyorsun Lena?
Söz gelmezsen sen gelme. Bak bak. Va. Va.
Wow, bu da değişik bir şeymiş.
Evet.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Bu ne oldu? Aa.
Her şey paraya dönüşüyor onu,
Dü- dünya
Evet.
onu alınca.
para olmuş Alen.
He, dünya.
Bütün saya paya.
Bitti mi?
Baba on yedi dolarım var şu an.
Hı?
Ha.
On yedi paya.
Gerçekten de dolarmış ha.
Hı. Aa, sisek sıktı.
Bitti.
Level ikide arkadaşlar.
Level iki. Lena mı oynuyor level iki?
Ben yeme iki...
Elin mi yoruldu? Bırak o zaman oynama.
Lena
Hayır, ben ben
Önemli.
yapamıyor mu?
yeme ikiyi yapamıyorum. Çok zor.
Tamam o zaman. Onu da yaparsın Lena.
Ben yapabiliyorum.
Önemli değil. Tamam. Biz videoyu ne zaman durduralım? Devam etsin mi böyle?
Evet, böyle devam etsin.
Evet baba. Baba zaten daha yeni açtık videoyu.
Bak, burada da kedi sıkıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın, kedi düşmanlarına böyle kuyruk sallayarak düşmanları deviliyor.
Evet. Düşman ya dedebiliyor.
Döndürüyor.
Aa, şurada da bir çiçek var. Gördünüz mü?
Uçan deme vah.
Ay. Ay sakın küsürme sakın.
Uçan tekme attım. Düşürmedim. Hadi güle güle.
Tamam. Allah.
Lena sen küçülmeye başka bir şey diyordun. Ne diyordun?
Minik.
Minilme.
Minime evet.
<laughs>
Minimeydi.
O çiçek mi oradan? Kaktüs mü? Ne çıkıyor?
Baba bir tane şişe çıkıyor.
O.
O dibe giriyorsun ki sana bomba atmasın diye değil mi?
Evet.
Evet.
Ya siz bu işi çözmüşsünüz ya.
Şunu alayım. Aa, diğer yere kaçıyor.
Ay ayamadı ya.
Ama yine de özel bir şey var.
Evet.
Kuyruk sallama. Vallah vallah vallah.
<laughs> Şimdi üçüncü bölümdeyiz.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın. Havada ona bakın şimdi.
Ay.
Havada bir şey yapıyor.
Ay ay sakın küsürme.
Arkadaşlar o orada
Vay.
Bir şimdi yıldız ada ya.
işindeyken bir basıyorsunuz orada.
Aa, çok sevimli bir kedi değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar level ikiyi geçince böyle bir yer açılıyor.
Bu ne be? Bu da değişik bir şey.
Arkadaşlar çok sevimli bir kedi değil mi?
Allah Allah.
Yorumlara yazın bunu da.
Evet.
Neyi yazsınlar yorumlara? Kedi şirin mi değil mi? Onu mu yazsınlar?
Evet.
Bir de Mario'da geçmek istediğiniz levelleri yazsınlar yoruma.
Seyir.
Sen de oradan oynayarak göster.
Evet.
Ne he? Sakın. Aa, sonra, sonra
Ne oluyor orada? Zıp zıp mı öğreniyorsun?
Arkadaşlar, arkadaşlar fikirleriniz varsa yorumlara da yazın.
kırmızı bir kaplumbağa var. Hmm.
Lena sen şey gözlüğünü takacaktın, takmadın.
Kedi olsaydım.
Maskeni.
Ay.
Git getir tak hadi.
Tamam.
Arkadaşlar okulda yaptığımız bir tane maske var da. Baba şu zıplamayı yapamıyorum, yapsana.
Onu ben şimdi yapamam ama kamerayı tutuyorum ya.
Kamera mı tutacağım? Uh.
Yaptın işte. Bak demek ki öyleymiş.
Arkadaşlar şimdi bunu böyle yapıyoruz. Haydi ben kaçtım. Sen git, sen git.
Tada.
Geç otur yerine, şu oradan gözükmüyor. Oturunca gözükecek.
Tamam. Tada.
Aa, Lena şey maskesini taktı.
Arkadaşlar şunu nasıl alacağız?
Neydi bu kahramanın adı?
O böceği.
Uğur böceği. Kırmızı ve siyah.
Hı hı. Kırmızı benekli.
Ah, arkadaşlar çok güzel.
Siyah benekli.
Nerede olduğunu hatırladım arkadaşlar büyümenin.
Evet, hatırladın.
Bakın arkadaşlar şurada çıkıyor.
Neymiş orada çıkan şey?
Ee, şey mantar, onu alarak büyüyoruz.
Y- yüksek mi zıplıyorsun?
Aa, mantar giyer. Aklıma mantar giyer gelmişti.
Ah.
Aa, yaprak. Kedi olduk işte arkadaşlar.
Arkadaşlar şuradan alalım. Arkadaşlar şunu alalım. Hadi ben kaçtım, güle güle bıyıklı.
Ve kasayım.
<laughs> Bıyıklı.
Bayıklı kazanmışlar.
Aa, Allah!
Minildin Lena.
Beni
Lena değil, ben Alem'im. Ben erkekim.
Küçüldün.
<laughs>
Lena kız olandı, unuttun mu?
Hmm, unutmadım.
Evet, ben kız uyandım.
Hop büyüdün.
Unutmadıysan hop hadi güle güle.
Hop.
Aa, büyümedin.
Hop.
Yok daha büyümedim. Aa, sen bir git abi.
Ana.
Ben şuradan bir bölümü geçeyim.
Abi sen bir git.
Buradan da bölüm geçme var mı? Bitti mi şimdi?
Evet.
Dördüncü bölüm.
Baba daha oyun bitmedi. Oyun level altıda bitiyor.
Hmm. Tamam, çekmeye devam ediyoruz o zaman.
Aa. Tamam.
Evet. Ama bir şey aldık şu an.
Asılıyor.
Arkadaşlar burada da olacak. Bakın arkadaşlar hepsi oldu şimdi.
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar buradan başlatıyorum. Bir tane buradan hediye seçebiliyoruz.
Evet. Ay, bu da değişik bir şeymiş.
Ben bunu açacağım.
Evet, neyse.
Bunu aç, bunu aç, bunu aç.
Mario'nun bir özelliği mi bu da?
Asamıyoruz.
Baba bak, video bu mantarı koy.
Hmm.
Hadi açın.
Oo, ayağın altı sarsın.
Ha.
Açtı bir şey geldi ama ne geldi?
Bir tane yaprak.
Babişko, ayağının altı sarsı var.
Ha, hak kazanmış demek ki, çoğalmış hakları.
Evet.
Evet.
İyi oynadığım için.
Aa. Aa. Aa, bayağı. Ayağım bir tane de ben oynayayım.
Arkadaşlar. Lena.
Evet, biraz da Lena devam edebilir. Zor bir yer mi burası?
Evet, bu zor.
Evet çok zor bir yer.
Hmm.
Hiç kimse bunu yapamıyor.
Evet, kimse kimse.
Alen.
Aa!
Alen burada bize nasıl düşüleceğini gösterdi.
Ay.
Ee.
Evet.
Ta el sayın, sallayın, hoşça kalın deyin.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Buraya buraya Alen, buraya el sallayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.